Verdiğini. Biz ona şah damarından daha yakınız diyor Allah. Şah damarı insanın içinde, ben ona daha yakınım diyor Allah. İşte Allah nerede diyenlere buradan da cevap.
İnşallah.
Allah her yerde inşallah. Onun sağında ve solunda oturan iki yazıcı kaydederken, oturan, hareket halinde değil.
Evet.
Mesela.
Yani dünyanın konumunu buradan daha iyi anlıyoruz. Sağında solunda oturan diyor. O söz olarak bir şey söylediğinde mutlaka yanında hazır gözetleyici vardır. Şu anda da bizi gözetliyorlar. Yani her insanın yanında var. O ölüm sarhoşluğu bir gerçek olarak gelip de işte bu senin yan çizip kaçmakta olduğun şeydir denildiği zaman ölümden önce bir sarhoşluk hali oluyor. Her insan bunu görüyor. Ölüm sarhoşluğu. Müslümanda ölüm sarhoşluğu sevinçlidir. Kafirde çok ızdıraplıdır. Mümin de sevinçlidir. Surada üfürülmüştür. İşte bu tehdidimin gerçekleştiği gündür. Sur belki de bütün insanların ruhların birden savrulduğu bir e, sistem. Belki boruyu andıran bir sistem. Bütün ruhların savrulduğu. Çünkü bak yüzdükçe yüzerek gidenlere diyor Allah. E bak her bir nefis yanında bir sürücü. Demek ki bir vasıtayla gidecek müminler ahirette. Yanında bir sürücü. Çünkü sürücü olması için vasıta olması lazım.
Evet.
Evet. Evet.
Değil mi? Ve bir şahit ile gelmiştir. Müslüman yanında onu destek, sürücü dost, yanındaki sürücü. Şahit de dost. Çünkü müminin öyle bir desteğe ihtiyacı oluyor. Allah onu sağlıyor. Tedirgin olmasına, rahat olsunlar diye. Ee, andolsun sen bundan gaflet içindeydin. Yani bunun farkında değildin diyor Allah. Gaflet içindeydin. İşte biz de senin üzerindeki örtüyü açıp kaldırdık. Demek ki bizim sistemimiz bir örtüye dayalı. Örtüler var demek ki. Örtüler içerisinde yaşıyor insanlar. Boyutlar içinde yaşıyorlar. Örtüyü açıp kaldırdık. Yani o boyutu kaldırdık. Artık bugün görüş gücün keskindir. Yeni bir boyut içindesin diyor Allah. Görüş gücün keskindir. Yani şu anki fluluk orada yok.
Çok daha keskin, daha üç boyutlu ve daha net. Sesleri daha keskin duyuyor. Görüntüyü, kokuyu çok daha keskin alıyor. Dokunma hissi daha keskin. Ölümde bu oluşuyor.
Evet.
Onun için o, o kalkanlar ahirette bizi yattığımız yerden kim kalır diyorlar. Herkes uy- uykudan kalktı kanaatinde oluyor. Yani net uyku olduğuna inanıyor ama samimi olarak inanıyor. Çünkü kalktığı vakit ki keskinlikle bu kıyaslandığını, bu hayat kıyaslandığında net uyku bu.
Evet.
Yani öyle hani e, yok canım denecek gibi değil bir insan için. Diyebileceği gibi değil. Yani dinsizin de kabul edeceği gibi. Mümin zaten kabul eder, iman eder de. Ama kıyas ettiği vakit, çünkü biz nasıl oluyor? Mesela uykudan uyanıyoruz. Bazen net rüya görüyoruz. Kıyas yaptığımız için bu dünyaya geldiğimizi anlıyoruz. Hatta uyanıyor adam, uyanıp uyanmadığını da emin olamıyor değil mi?
Evet. Evet.
Ya diyor hangisi gerçekti? O muydu bu mu acaba diyor. Ya bu daha gerçeğe benziyor diyor. İşte su içiyorum falan diyor. İşte maddenin sertliğini falan kontrol ediyor. Ama yine de tereddüt ettiği de oluyor. Hangisinin rüya, hangisinin gerçek olduğunu. Ama ahirette o kadar şiddetli keskinlik var ki bu dünya net flu göründüğü için rüya olduğuna inanıyor dünyanın.
Maşallah.
Onun yakını olan melek dedi ki işte bu yanımda hazır durumda olan şey. Bu küfür ehlinde o yanında melek götürüyor. Bak olan şey diyor, yani insan olarak da kabul etmiyor onu.
Evet.
Yani cisimden bahseder gibi bahsediyor.
Evet.
Yanında hazır olan şey. Yani imansızlığının verdiği e, tiksintiyle melek onun imansızlığından rahat, çok rahatsız oluyor. Onun için ona şey diye hitap ediyor. Mümin demiyor. İnsan da demiyor. Şey diyor.
Evet.
<laughs> Mümin olan şey yani cisim. Bir varlık yani. İnşallah. Tamam. Siz ikiniz diyor bu. Ey melekler, her inatçı nankörü atın cehennemin içine. Atıl, cehennemin içine atılırken iki tane melek yardımıyla oluyor. Melekler kolundan tutup atıyorlar. O kendi gitmiyor. E, melekler de onlara da e, Cenab-ı Allah özel güç verdiği için direnilecek gibi değil. Yani bir insan <laughs> direnebileceği gibi yani.
Maşallah.
Çok acı kuvvetleri var.
Maşallah.
Yoksa direniyorlar. Yani gitmek istemiyorlar da onlar sürükleyerek zorla götürüyor. Hayra engel olan saldırgan şüpheciyi bak.
Sırf küfür değil bak Cenab-ı Allah ne diyor? Hayra engel olması. Hayır olan her şeye engel oluyor. Bir. İki, saldırgan, terörist. Kan döküyor. İnsanları öldürüyor. Acımasızlık yapıyor. Üç, şüpheci. Samimi iman edebilecekken şüphecilik tercih oluyor. Bunları Allah'a alıp atın diyor. Ama bu şartlar gerekiyor ama. Yani bak hayra engel olması, saldırgan olması ve şüpheci olması. Ki o Allah'la beraber başka bir ilah edinmişti. Müşrik, şirk ehli. Ki yok bağnazlar, mesela müşrikler. Allah'tan başka ilahlar ediniyorlar. Artık ikiniz onu en şiddetli azabın içine atın. Müminleri Allah korurken bu melekler şiddetli azabın içine onları atıyorlar. Ama mümin onu gördüğünde cennete olan sevgisi daha artıyor. Allah'a olan sevgisi daha art- artmış oluyor. Bu müminler için ihtiyaç olan bir şey. Yani Allah'ın intikam aldığını görmek, e, imanla küfrün arasındaki farkı görmek, kendisinin mükafatlandırıldığını görmek, aksini yapanın cehenneme gittiğini görmek. Çünkü aksine yapan hiçbir şey olmazsa yine o yakışmaz Allah'ın adaletine. Onun için Cenab-ı Allah yapmıyor onu. Ha, gerçeği ne? Gerçeğini Allah biliyor. Gerçeğini biz bilemiyoruz. Yani cehenneme atılanların ruhu nasıl, şuuru nasıl, bilinci nasıl biz bunu bilmeyeceğiz. Yani nasıl bir görüntüdür, nasıl bir varlıktır, nasıl bir cisimdir onlar bilmiyoruz. Ama biz baktığımızda göreceğiz. Ama gerçeği Allah katında olacak. Bu da bir ledün ilmi. Cennet de muttakiler için uzakta değildir, yakınlaştırılmıştır. Demek ki uzakta değil cennet. Uzakta değil ne demek? Çok yakın demektir. Bu da işte zaman mekan oynamalarının insandaki tezahürleri. Yakınlaştırılmıştır ne demek? Boyutu kaldırdın mı iç içe olursun. Ama zaten uzak değil diyor Allah. E çünkü mesafe yok. Boyut kalktın mı iç içe olmuş oluyorsun. Yakınlaştırılmıştır bu. İnşallah. Bu size vaat, vaat olunandır diyor Allah. Yönelip dönen ve İslam'ın hükümlerini koruyan onlar içindir diyor. Allah'a yönelip dönen ve İslam hükümlerini koruyan.